Evet arkadaşlar bugün sizlere nasıl çok kısa bir şekilde SMO payan onu göstereceğim. Açıklama da vereceğim. Link ile Shadow Media Öncelikle buradan kayıt oluşturuyoruz. Herhangi bir bilgi girebilirsiniz oraya bu önemli değil. Ben daha önce de takar doğmuşsam tekrar gidiş yapayım. Arkadaşlar bu meri geldikten sonra ayrıca şunu da demek istiyorum. Bu panel mama bağışı kabul ediyor. Yani bu da siz sipariş verirken Buradan 10 TL mama bağış yapabilirsiniz. Yani şu şekilde besleriz ve Oraya şey ne gerekti. de, akıyorum işte 1000 tane izlenme alacağım değil mi? Bir izlenme 30 kuruşa denk geliyor. Ama ben 10 TL mama bağış yapmak istiyorum. Burada dönüp 10 TL olarak yürürüz. Yani bu sizin paketinizden çekilen para oldu arkadaşlar. Neyse ee, Şuraya geliyoruz. Sol tarafta. Eğer domain adresini yoksa alamadınız. Kısmına aşağıda yani bunlardan girebilirsiniz. Bunlar bir Ve eğer alamadığınızda ise sadece mesleğiz denesi alamı su yapmaz gerekiyor. Ee, buradan tekrardan bu şekilde de örnek veriyorum bu dört yüz bitirerek. Sınavsal işlemler belki ekle kısmından öncelikle ekle belki almanız gerekiyor. Örnekli bölümde bir delik diyeceğiz, buraya herhangi bir şey geliyoruz, o da mı? Bu da mı efendim? Faytas, Türkiye'nin en güvenilir sanal bozkı avı. Yani bunu herkes birazcık muhtemelen bilmeyenler için araştırabilirler. Ama en gönüllü, en sağlamı bu. Buradan geri geliyoruz. Bu şekilde, 5 dakika içinde panelinizi kurabilirsiniz. Burada sipariş oluşturduktan sonra döne dana de bu paket biz yani bu herkesin içinde barındığı bizim için paket iki size ayrı paket 3 özel olanlar yani bu şekilde paket paket bunları zaten daha detaylı da ee sitelerin destek talebi usulü daha detaylı da piker olabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar bakın burada whatsapp yani hiçbir panel doğum diyen whatsapp Destek butonu var. Çoğu panelde bu yok. Burada arkadaşlar Hiçbir yazılım bilgisine gerek yok. Yani otomobil sahiplerinden paneli aktif ediyorlar. Ve herhangi bir sorunuz veya herhangi bir sıkıntınız olduğu zaman anında destek veriyorlar. Herhangi bir destek durumunda acil destek durumunda direkt whatsapp butonunu Hızlı bir şekilde destek dahibi oluşturabilirsiniz. Tebir panalla gibi bin liraya kim liraysa aylık kira ojet mod ora podosya. Aylık bücreti sarı ciddi otu steril. Sarı ciddi otu sterili kendi ponnes kurusunuz. Kendi işinizi kurusunuz. İnternetten para kazanırsınız. <laughs> Videoların zaman için beğenip yorum atabilirsiniz. Eğer sınırtı video atmayacağız şama arkadaşlar. Bunu da ise full sınırtı çok sevindim.